Arkadaşlar, bir önceki videomuzda ChatGPT ile e, bir eTwinning projesi oluşturmuştuk. E, Şimdi bunu diğer bir yapay zeka aracı olan DeepSeek ile deneyeceğim. E, Aynı promptu yazacağım, aynı konuyu yazacağım. Bakalım farklı bir proje oluşturacak mı? Beraber deneyelim. Bir önceki projemizde ilkokul öğrencileri için bunu oluşturmuştuk. Şimdi onu DeepSeek'e yazıyorum. Bakalım nasıl bir proje oluşturacak. Evet, oluşturmaya başladı. Proje adı altı ay sürecek. dört ülkeden oluşuyor. Matematik, fen, dil becerileri ve görsel sanatlar dersleriyle ilişkili. Amaçlarımızı yazdı. Evet, şimdi bize ay ay e, etkinlik, araç isimlerini ve işbirliği olarak neler yapabileceğimizden bahsetti. Öbürüne de bakalım. Öbüründe de bize yine ay ay yazmıştı. Evet, şu anda bitirdi. Ana sınıfıyla ilgili oluşturduğumuz projeyi de deneyelim. Bakalım hiçbir konu vermeden bize nasıl bir proje oluşturacak. Bir yandan da diğerini açalım. Diğerinde tema olarak yazmıştı. Her aya bir tema vermişti. Etkinlik önerilerini sunmuştu. Evet, bitirmek üzere. Yine bu da kullanılacak araçları yazdı. Evet, istersek e, farklı temalarda uyarlayabiliriz. Evet diyelim. Projeyi biraz daha detaylandırsın.
Evet, e, tercih sizin. İkisini de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet, bakın e, daha detaylı bir plan oluşturdu. Ayları haftalara bölerek her haftaya etkinlikleri ayrı ayrı oluşturdu. Yani projeyi oluşturduktan sonra e, isterseniz her projenin e, etkinliğinin detaylandırılmasını buradan isteyebilirsiniz. Ya da o aydaki etkinliği az gördüyseniz e, daha fazla etkinlik oluşturmasını da isteyebiliriz. Evet, iki araç da bu şekilde.